Selamünaleyküm arkadaşlar. Tubişin Tığ Dünyası kanalına hoş geldiniz. Ben Tuğba Kartal. Sizlere daha önce de yaptığım videodaki papatya motiflerinin oya geçişini göstermek için geldim. Birkaç zamandır hastaydım. Kusura bakmayın. Sesim biraz düzelmiş durumda değil. Şimdi bu güzel motifimizi oyaya geçiriyoruz. Oyamızın kenarları dikişli olduğu için ben tığlamadım. Ama dikişsiz olsaydı tığlayarak yapacaktım modeli. Ama gerek duymadım dikişli olduğu için. Şimdi arkadaşlar 3 tane zincirimizi çektik. Motifin bitiminde böyle batırıyoruz yazmamıza. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kanalıma abone olmayanlar lütfen kanalıma abone olursa çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 ve 4 tane zincirimizi çektik. Şöyle göstereyim sizlere. Batırıyoruz buraya. Ve hop birleştirdik. 1, 2, 3, 4, 5 tane daha zincir çektik. Dönüyoruz arkadaşlar. Bu zincirimizin ortasından arasından batırıyoruz ve birleştiriyoruz. Şimdi 1, 2 tane zincir çektik. Döndük. Şimdi trabzan yapacağız. Üzerine bir tane aldık. Geçirdik zincirimizden. Bir kere çıkarttık, iki kere çıkarttık. Üzerine bir tane daha aldık. Geçirdik zincirimizden. Bir kere çıkarttık, ikinciyi çıkarttık. Tekrar aynısı. Bir çıkarttık, iki çıkarttık. Şimdi iki kere doladık başına tığımızın. Tekrar geçiriyoruz. Bu sefer 1, 2 ve 3. Tekrar iki tane doladık. Tekrar 1, bir dakika. Tekrar 2 doladık. 1, 2 ve 3. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan oldu. Üzerine tığımızın 3 tane doluyoruz arkadaşlar. Yani 6. trabzanda 3 tane doladık. Sonra 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çıkardık arkadaşlar. Şimdi 3 tane zincirimizi çektik. Ve bu trabzanımızın arasından böyle girdiriyoruz. Birleştiriyoruz. Şimdi sık iğne yapacağız. 5 tane. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bu zincir boşluktan, zincirin arasındaki boşluktan geçiyoruz ve birleştiriyoruz. Bir zincir çektik, iki zincir çektik ve buraya dibine hemen batırıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrardan 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Batırıyoruz. Şöyle. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. Döndük. Zincirimizin arasından geçiriyoruz ve birleştiriyoruz. Şimdi 1, 2 tane zincir çektik. Bunun aynısını 4 tane yaparak böyle 4 tane yapacağız. Ve bu papatyamızı koyacağız. Ben şimdi bunu arka planda yapayım arkadaşlar. Sonra size tekrar göstermeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi ben 3 tanesini yaptım. Dördüncüyü yapıyorum. 4 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi şöyle batıyorum şuraya. Birleştirdim. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Zincirimizin içinden batıyoruz ve birleştiriyoruz. Şimdi tekrar 1 ve 2 zincir çektik. Döndük arkadaşlar. Üzerinize aldık. Evet. Birinci trabzanımızı yaptık. Tekrar aldık tığımıza. İkinci trabzanımızı yaptık. Tekrar aldık. Üçüncü trabzanımızı yaptık. Şimdi dördüncü trabzanda üzerine 2 tane doluyoruz tığımızın. 1, 2 ve üçüncü de çıkartıyoruz. Tekrar 2 tane doluyoruz. 1, 2 ve üçüncü de çıkartıyoruz. Şimdi kaç tane trabzanımız oldu? 1, 2, 3, 4, 5. 6. trabzanımızda tığımızın başına 3 tane doluyoruz arkadaşlar. Ve tekrar batırdık. 1, 2, 3 ve 4. 4 de çıkarttık. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Battık arkadaşlar. Şimdi 5 tane sıkı iğne böyle dolayacağız. Sık iğne şeklinde 1 oldu. 2, 3, 4 ve 5. Hepsini aynı sayıda yapalım ki bu yapraklarımız aynı boyutta olsunlar arkadaşlar. Biri büyük, biri küçük olmasın. 2 tane zincir çektik arkadaşlar ve dibine hemen şöyle batırıyoruz. Birleştiriyoruz. Şimdi bakın şöyle göstereyim size. Hepsi aynı boyutta ve çok tatlı oldu. Benim çok hoşuma gitti. Çok güzel duruyor. <laughs> Böyle hepsi aynı boyutta. Şirin, güzel oldu. Şimdi papatyamızı birleştirme kısmına geldik. Evet arkadaşlar, şöyle 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şu arayı yapacağız. Şurasını. Ve batıyoruz. Şimdi bir tane zincir çektik arkadaşlar. Şöyle papatyamızı göstereyim. Şu arasında bu yaprağını birleştireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ortasından şöyle batırıyoruz arkadaşlar yaprağımızın. Evet. Bir tane zincir çektik. Dibine hemen böyle batıp birleştireceğiz. Yazmamızda. Evet. Şimdi arkadaşlar iki tane zincir çektik. Şu tam orta göbekten batıracağız. Ters tarafından tabii şöyle. Şuradan şöyle batırdık. İki tane daha zincir çekiyoruz arkadaşlar. Birleştirme yaptıktan sonra yazmaya birleştiriyoruz. Şimdi bir tane daha zincir çektik arkadaşlar. Bu diğer yaprağımızın tam böyle ortasından batırıyoruz ve birleştirmesini yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bir tane daha zincir çekiyoruz. Yazmamıza birleştiriyoruz. 1 ve 2 zincir çektik. Üçüncü zincirimizi çektik. Şimdi arkadaşlar buraya böyle batırıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Battık ve tekrar şöyle biraz yakın yapalım. Ve tekrar yaprak yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Dön. Böyle. Böyle oluyor arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bana videoya vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.